Gözünden oğlu damlıyor toprağa. Damlayan yerden bir yiğit muştalanıyor. Düşen oğlundan sancağı alıp koşuyor düşmanın üstüne. Onun da gözüne değiyor bir bomba. Daha orada patlamadan bir ananın yüreğinde patlıyor o bomba. Bir oğul daha damlıyor gözlerinden toprağa. Bir daha, bir daha. Durmuyor o gözyaşı. Akıyor, akıyor. Yere düşen her Mehmetçikle çağıldayarak akıyor o gözyaşı. Nasıl akmasın? Kurbanınız olayım. Vatan gidiyor elden. 11B sınıfından Ayhan Fas arkadaşımızı Çanakkale türküsü okuması için sahneye davet ediyoruz.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Sen Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kim? Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar mektubu kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar mektubu kesti. Of gençliğim eyvah.